Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size bilgisayarınızın hızını nasıl yükseltebilirsiniz onunla ilgili bilgiler vereceğim. Bu yapacağımız işlemlerle bilgisayarınızın hızı öyle az buz değil, ciddi bir şekilde artacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Yapılacak işlemler son derece basit. Yaptığım işlemleri yaptığınız zaman siz de bilgisayarınızdaki performansın ciddi bir şekilde arttığını fark edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken bilgisayarın özelliklerine girip oradan ayarlar yapacağız. Masaüstünü görüyorsunuz, resimler var. Şu en üstte emojiler var arkadaşlar. Bunu göstermemin sebebini az sonra anlayacaksınız. Şimdi burada bilgisayara direkt olarak sağdan tıklayıp özellikler dediğiniz zaman arkadaşlar benim dediğim yere ulaşamıyorsunuz. O yüzden bilgisayarınızın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra şuradan yukarıya tıklayalım. Buradaki bilgisayardan sağa tıklıyorsunuz mouse'dan ve özelliklere geliyorsunuz. Özelliklere geldikten sonra gördüğünüz gibi karşınızda bilgisayarın özellikleri geliyor. Sağ tarafta gelişmiş sistem ayarları diye bir tane seçenek var. Gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Gelişmiş sistem ayarlarına tıkladıktan sonra üst tarafta da gelişmiş sekmesini tıklayacağız ve şurada gördüğünüz gibi performans yazıyor. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladığımız zaman genelde bütün kişilerde en üstteki seçenek tıklı olur. Yani bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin diye seçenek tıklı olur genelde. Siz bunu isterseniz tabii ki değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altta bir sürü seçenekler var. Bir sürü özellikler var. Yanında da tikler var. Şimdi buradan gelip en iyi performans için ayarla seçeneğini tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi aşağıdaki tiklemelerin hepsi kalktı arkadaşlar. Çünkü bilgisayar bunu seçtiğiniz zaman bilgisayar en iyi performansta nasıl çalışacaksa ona göre ayarlıyor ve bilgisayar için çok önemli olmayan şeyleri kaldırıyor arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman uygula diyoruz. Daha sonrasından da tamam deyip buradan çıkıyoruz arkadaşlar. İlk yapacağımız şey bu. İlk yapacağımız şey bilgisayarın özelliklerinden, gelişmiş sistem ayarlarından performansı yükseltiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak yapmamız gereken gayet basit bir işlem. Şimdi ilk yaptığım şeyi demin de belirtmiştim. Size masaüstünü göstermiştim. Burada emojiler falan vardı, resimler vardı. Şimdi per, bilgisayarın performansını en iyi şekilde çalıştır dediğimiz için bilgisayar buradaki dosyaların resimlerini kaldırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi dosya şeklinde gözüküyor. Resimler gitti arkadaşlar. Ve sadece bu değil tabii ki, birçok şeyi kaldırdı. Ama alttaki isimlere dokunmuyor gördüğünüz gibi. Artık isimlerden bu resmin içinde ne olduğunu anlayacaksınız ya da içine girip bakacaksınız. Ama bu bu deminki gösterdiğim şeyi yapmak bilgisayarınızın hızını oldukça artırıyor, bilginiz olsun. Şimdi ikinci olarak yapacağımız şey boşluk alanda masa üstünde sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kişiselleştire tıklıyoruz.
Kişiselleştire tıkladıktan sonra sol tarafta renklere tıklıyoruz. Burada saydamlık efektleri var gördüğünüz gibi şu an bende açık arkadaşlar. Bu da bilgisayar için bir yük, bilginiz olsun. Eğer bunu kapatırsanız gördüğünüz gibi sol taraf açık maviyken gri tonuna döndü arkadaşlar. Bunu kapatırsanız bu da bilgisayarınızı rahatlatacak bir seçenek olacak. Bilginiz olsun. Çok önemli bir özellik değil. Bunu kapatabilirsiniz. Size herhangi bir zararı olmayacaktır. İkinci yapacağımız işlem de bu arkadaşlar. Şimdi üçüncü işlemimize geçelim. Üçüncü işlemimiz arkadaşlar, bilgisayarınızdaki resimleri, videoları, dosyaları sildiğiniz zaman geri dönüşüm kutusuna gidiyor. Fakat bu geri dönüşüm kutusunu boşaltmazsanız bu da bilgisayarınız için bir yüktür arkadaşlar. O yüzden en basit yapacağımız ve zaten bu genelde çoğu insan da bilir, geri dönüşüm kutusunu da boşaltmak arkadaşlar. Buradan sağ tıklayıp geri dönüşüm kutusunu da boşaltıyoruz ve üçüncü yapacağımız işlem de bu. Dördüncü yapacağımız işlem arkadaşlar disk temizleme. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Aşağıda başlat menüsüne giriyorsunuz. Burada arama yeri oluyor. Oraya yazıyorsunuz. Şurada bende otomatik olarak var. Buraya tıkladığım zaman disk temizleme yazarsam gördüğünüz gibi yukarıda otomatik olarak geldi. Burada disk temizlemeye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bunlar geldi. Ve burada birkaç tane seçenek seçili. Otomatik olarak seçti bunları. İsterseniz siz diğerlerinden de seçebilirsiniz. Burada da sistem dosyalarını temizle dediğim zaman buradaki dosyaları temizliyor arkadaşlar ve bu da bilgisayara bir kolaylık sağlıyor. Bilgisayarın yükünü azaltmış oluyor ve bu da doğal olarak bilgisayarın hızını artırıyor. Buradaki seç seçimlere dikkat edin. Sizin, sizin için önemli olan bir şey silinmiş olmasın. Burada tek tek bakın neleri silecek neleri silmeyecek diye. Gördüğünüz gibi geri dönüşüm kutusu da var burada ve seçili değil. Ne, çünkü demin biz bunu boşaltmıştık ve gördüğünüz gibi sıfır byte. Şimdi bu sistem dosyalarını temizle dediğim zaman şurada da gördüğünüz gibi ne kadar kazanacağınız yazıyor. Kazandığınız toplam disk alanı diyor yetmiş dokuz megabayt olacak diyor. Yani ben temizlediğim zaman bu kadar kazanmış olacağım. Bu küçük çünkü ben bilgisayarımı sürekli temizliyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer siz temizlemiyorsanız sizin için çok ciddi bir temizleme olacaktır, bilginiz olsun. Şimdi diğer yapacağımız işlem, bilgisayarınızın içine giriyorsunuz arkadaşlar ve disk'e bakıyorsunuz. Disk'e baktığınız zaman gördüğünüz gibi benim disk dört yüz kırk gigabayt ve bunun üç yüz seksen iki gigabaytı boş arkadaşlar. Burada en az elli altmış gigabaytın boş olması gerekiyor bilgisayarınızın sağlıklı bir şekilde çalışması için. Ben de ciddi bir şekilde boşluk var, üç yüz seksen iki gigabayt. Bu mavi yani doluluk oranı ne kadar yüksek olursa bilgisayarınızın yükü o kadar artacağı için bu da bilgisayarınızı yavaşlatacaktır, bilginiz olsun. O yüzden bilgisayarınızdaki resimleri, videoları başka bir yere depolayabilirsiniz veya hard diskiniz varsa hard disk'e de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu gösterdiğim işlemlerle bilgisayarınızı oldukça yükseltebilirsiniz. Tabi para harcayarak da bilgisayarın performansını yükseltebilirsiniz. Ama bu yapacağım işlemler gayet basit.
RAM'ini falan da yeni RAM takarak, RAM'ini yükselterek de bilgisayarınızın hızını yükseltebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi yaptığımız işlemleri özetlemek gerekirse ilk başta bilgisayarımızın performansını artırdık. Bilgisayarın özelliklerinden girdik ve orada bilgisayarı en iyi performansa çalıştır diyerek bilgisayarın performansını artırdık. İkinci olarak saydamlığı kapattık. Üçüncü olarak geri dönüşüm kutusunu boşalttık. Dördüncü olarak disk temizledik ve beşinci olarak da bilgisayardaki disk alanına baktık ve oradaki boşluğu çoğaltmaya çalıştık arkadaşlar. Bu anlattığım işlemleri yaptığınız zaman sizin bilgisayarınız için de oldukça sağlıklı bir işlem olacak ve ciddi bir şekilde fark edeceksiniz. Hızlanmayı öyle az buz değil arkadaşlar. Sizin bilgisayarınızın hızını kat kat yükseltiyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıda yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim.